Selam. <laughs> Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu an sesimden de anladığınız üzere ben hastayım. Çok feci bir şekilde hastalık geçiriyorum. Yani canımı ben böyle teslim ediyorum. Bir haftadır ben böyleyim ve video açıp atıp çekemiyordum. Aslında çekiyordum ama atamıyordum, editleyemiyordum. Hal böyle olunca da benim size verdiğim sözü bir nevi tutamamış oldum. Bunun için de özür dilerim. <laughs> Aferin. Şimdi e, bugün size video yükleyeceğim. Evet, bugün ayın on üç Ocak. Ve siz bugün inşallah ki video izliyor olacaksınız. Ee, daha öncelerden çektiğim, çekmiş olduğum yarım yamalak videoları izleyeceksiniz. Aslında onları editleyip koyardım ama bir açıklama yapmam gerekiyordu. Çünkü şöyle bir şey var benim o videolarımda. Kursa kaydolmaya gidiyorum ama gidişi var, gelişi yok. Gelişini çekmemişim ve niye kayıt olamadığımı da söylememişim. Öyle şeyler oluyor. Onların hepsini diğer videoda açık açık konuşacağım. Kendimi daha iyi hissettiğimde konuşacağım. Sesim aşırı derecede kötüydü. Hala da şu an kötü, anladınız mı bilmiyorum ama annem bana artık efendim oğlum diyerek açıyordu telefonu. Evet, oğlan olmuştu. <laughs> İşte Samet abi gibi falan Discord'da şey diyorlardı. Abi ya çok özür dileriz. İzmir'in sokak, travesti sokağına gitsen hiç yabancılık çekmezsin, orayı yönetirsin falan diyorlardı. O derece kötü bir sese sahiptim. Hatta onun ses kayıtları da var. Size onları dinlettireceğim videoda. Neyse, çok yarım yamalak bir vlog çektim. Umarım güzel bir şekilde editleyebilirim ve tipim çok kötü. Şuna bak, burnum kıpkırmızı. Biz bence videoya geçelim. Beni daha böyle, beni daha çok böyle görmeyin. Selam. Şu an evet, saçım aşırı kötü oldu. <laughs> Ay neyse, tamam. Durun, şu saçımızı açalım. Işık çok ters bir ışık. Işığımız çok yanlış açıda. Hmm. Bugün sabaha, bu sabah nedense çok şey başladım. Hatta durun, makarna yapıyorum. Makarna yapıyorum. Keşke cici makarnası yapabilsek ama olmuyor. Önce şeyini koyacağız. Neyse size anlatayım, ben sabaha aşırı derecede kötü başladım ben. Ama nedense şu an kendimi o kadar çok iyi hissediyorum ki. Odamı toparladım. Temizlemedim, toparladım. Yine ahırımı toparladım. <laughs> Yine ahıra dönmüş bir odam vardı.
Kendime sabahleyin sadece sabah kahvaltısı olaraktan bir şey yaptım. Kahve yaptım, onu içtim. Bu arada bu, bu, bu böyle konuşan. Bu vlog da diğerleri gibi aşırı derecede saçma sapan olacak. Şu portakalı şuradan alayım. Üşümesin hayvancağız. Pencerenin önüne koyduk böyle şey olsun. Dışarıyı seyretsin, dışarıya baksın, temiz bir hava alsın diye, değil mi? Üşünürsen gel. Hasta olmasın. Eşek sıpası. Niye yerine koyalım? Ee, gideceğim birazcık bir yüz bakımı tarzı bir şey yapacağım. Dişlerimi fırçalayacağım. Yüzüme şey yapacağım. Burada yeni bir tane market açıldı. Belki oraya gideriz bugün. Annemden izin alayım. Belki oraya gideriz. Bir bakarız yeni markette neler var neler yok. Fiyatları nasıl, güzel mi değil mi? Beni izlemiyorlar değil mi komşular? Yok, izlemiyorlarmış, tamam. Pencereleri kapatalım. Evi bayağı bir havalandırdım. Ay kendimi çok şey gibi hissettim. Hadi ben seneye de inşallah üniversiteyi kazanırsam kendi ayrı evim olacak ya. Onun için şey yapıyorum. <laughs> İşte evim olacak. Şu an bunu benim evim gibi benimseyeyim diye. Dur, burayı kapamak biraz zor. Kalktım, evi topladım. Bugün çamaşır atmayacağım. Burası kapalıymış. Annemin yatağını falan toparladım. <laughs> Hiç yapmadığım şeyleri yapıyorum ben bugün. Şu an buraya kapatıyorum. Kendi odamın camı açık mıydı? Değildi. Çok kapatık. Çok kapatık. Lan. E, yarın spora gideceğim. Belki yarın da çekerim, bilemiyorum. E, artık bir spora gidelim. Dur şuranın penceresinin şeyini kapamadık. Ay burası nasıl zormuş. Kaloriferler açık açık. Ha durun, size odamı göstereyim. Şuralara falan pek karışmadım ama <laughs> çaktırmayın. E, bilgisayarın yerini değiştirdim. Normalde bilgisayar şu taraftaydı. Ben onu ortaya aldım. Kalemliğimi falan şuraya aldım. Evet. Buralar hala daha sadece şurayı toparlasam benim için yeter. Çünkü burayı toparlamak beni motive ediyor. Ha bir de azıcık şuraya falan toparladım. Bu kadar. Bir de toz aldım oraların. Tozunu falan aldım. Bu kadar yeter. Ben nedense şu an aşırı heyecanlıyım. Aa gideceğim, bir de daha size şey çekeceğim. Neydi? Ha, bilgisayarda F P S testi çekeceğim ama ondan önce bir yüz bakımımızı yapalım değil mi? Dişlerimi yemekten sonra fırçalayacağım. Yüz bakımımı size göstermeyeceğim çünkü burada gösterecek yer yok. Yeni markete geldik. Çok zor. Bunları aldım. Başka alınacak bir şey yok çünkü. Hmm. Babamın marketi daha güzel, yemin ediyorum. Ya. yetmiş dokuz liraya bu peçete mi olur? Olurmuş.
Kasa sırası aşırı derecede fazla. Şimdi dışarı çıkacağız. Kendimi o kadar çok kötü hissediyorum ki. Çünkü kasanın sırası o kadar çok fazla ki. Nasıl, iyi mi bilmiyorum ama <clears throat> bugün bir şey yapacağız. Benim hiçbir şekilde yapamadığım bir yemek yapacağız. Ben pilav yapamam. Ya çok lapa yaparım ya da diri yaparım. İkisini de seviyorum ama hiçbir zaman ortasını tutturamıyorum. Yani annem gibi yapamıyorum ve benim en sevdiğim pilav türü soya sosludur ama şu an soya soslu olmadığı için bulyonlu yapacağız. Ee, <laughs> buradan bulyonlu pilav tarifine bakıyorum. Umarım yapabiliriz. dört su bardağı su mu? Siz hiç koyuyorsunuz o zaman. Sıcak su mu soğuk su mu ya? Anlayamadım. Bence sıcak su. Aa, hiç bilmiyorum. Sıcak su mu konulur, soğuk su mu konulur? Bence sıcak su konulur. Değil mi? Ondan sonra ne yapıyor? İşte bak her şeye kadar, bak buraya kadar yapabiliyorum ama şu su miktarına ve haşlama süresine ı-ı, oraya kadar yapamıyorum. Suyu çekene kadar pişirelim diyor. Suyu çektikten sonra on dakika dinlenmeye bırakalım diyor. Nasıl dinlenmeye? Üzerine böyle peçete seriyorlar, öyle mi dinlenmeye? Deneyelim. <laughs> Lensi temizleyin mi? Temizledim lensi. Şimdi ee, tarifte diyordu ki ne? iki yemek kaşığı. Ya ama ben kafama göre. <laughs> Ondan sonra niye pilav yapamıyorsun? Acaba niye? Arkadaşlar evde tereyağı yokmuş. Bundan dolayı birazcık üzgünüz. Gerçekten kaş çatal aldım. Evet, kafamıza göre şehriyeyi koyacağız. Bu umarım şehriyedir çünkü başka bir şeye benzemiyor bu. Bence bu kadar yeter. Çok fazla şehriyeli olmasın. Tamam, yeter. Allah, kafamıza göre pilav yapıyoruz ya. Üf, şeye bakar mısın? Tamam.
Biraz kısmışız. Şimdi biz bunu su ekleyeceğiz ama önce bu kapak nerede? Kapağını bulamıyorum. İki koydum. Bir yarım daha koyacağım. Hemen bir karıştıralım. Bir yarım daha koydum. Ondan sonra bunun içine biraz tuz ekleyeceğim. Allah'ım yapabileceğiz mi? Hiçbir fikrim yok. Ne kadar tuz ekledim? Bence e, bulyon da ekleyeceğiz. Bu kadarcık yeterlidir. Olmazsa tuz atarız. Bu kadarcık yetmezmiş. Yani bu suyu çeken bir şey bence. Tuzlu tuzlu diye şöyle bir bakalım mı? Bakalım ben. Gayet güzel tuzlu. Keşke o son tuz atmasaydım da bulyon atsaydım. Ben geliyorum. Yo, aşırı güzel bir şey olmuş. Şimdi bu suyu çekene kadar burada duracak, tamam mı? Bu kadar bir bulyon kaldı. Atmayalım bunu ya. Güzel ama. Yani pilav yapmam bu kadar kısa sürüyorsa ben evde her gün pilav yaparım. <laughs> E, pilavıma baktım. Pilavımın az kalmış. Altı kısık mı olacaktı bilmiyorum ama biz bence gidelim bir altı kısalım. Pilavım çok güzel derecede suyunu çekmeye başlıyor. Bir karıştırdım. Şimdi bir daha karıştıracağım. <laughs> Pilav yapamıyorum ben. Cidden pilav yapamıyorum. Eğer bu pilavı da yapamazsam bir iki kere daha deneyeceğim videolarda. Eğer onları da yapamazsam pilav yapma işini bırakacağım. İnşallah pilav yapan bir koca bulurum. <laughs> Pilav yapabilen bir koca bulurum ki yine haftada üç kere falan pilav yaptırırım. Ben pilav hastası bir insanım. Gözlüğüm bu arada şundan çıkan dumana bak. Birazcık diri olmuş olabilir ama güzel yenilebilir. Onun biraz da diri olması tamamen benim hatam çünkü altını biraz kısmam gerekiyordu ama bir yandan da tarifte öyle bir şey yazmıyordu. Altı kısık derece, yani altı kısıkta suyu çekene kadar bekletin demiyordu. Hep ben de yüksek ateşte. <laughs> Altı işte suyu çekene kadar yüksek ateşte kaldı öyle. Ne bileyim ben. Ama güzel, şimdi on dakika dinlenmeye bırakacağım. Keşke tarife bir kere daha baksaymışız. Ne yapalım yani? Hello, selam, günaydın. Yeni bir videoyla değil. Yeni bir videoyla karşınızda. Oha, benim hanım ne kadar çok açıkmış. Ay neyse. Şimdi durun, böyle geri geri gitmek zorundayım. Çünkü arkadaki ışığı görmeyin. Tamam mı? Neyse görün, ne yapayım Allah aşkına. Şimdi ben hazırlanıyorum. Abi bir şey diyeyim mi? Benim hanım ne kadar açıkmış cidden. Bugün salı ve ben bugün video atamayacağım. Normalde bugün atacaktım. Ama atamayacağım çünkü bugün kursa falan gideceğim, kaydolacağım. Ee, onu çekeceğim. O diğer dünkü videoyla bunu falan birleştireceğim. Canım pilavımız var. Aa, ben bu arada hiçbir şekilde yemek yemedim. Gidelim bir yemek yiyelim, pilav yiyelim. Ama eğer varsa tabii. Dün <laughs> annem dedi ki biraz dedi diri olmuş ama dedi güzel olmuş dedi. Bir şey diyemem dedi. Pilavımız var. <laughs> Pilavımız az kalmış durumda. Ben pilavı genellikle ısıtırken içine böyle azıcık süt koyuyorum. Çünkü tadı hmm, delicious. Delicious muydu? <laughs> Tadı çok güzel oluyor. Anne, ah açamadım. Şimdi pilavcığım seni ısıtacağım. Sakın iyi mi demeyin. Çok güzel oluyor, tamam mı? Dışarıda yağmur yağıyormuş ve ben gittim şemsiye aldım. Ee, mükemmel bir şey. Hadi çıkalım dışarı. Şimdi benim sesim gitmeyecek ya da erkek gibi çıkacak. Ay hasta olmak çok kötü. Canım amcam ben hastayım diyerekten benim hastasına götürdü.
Hepinize selam.
Ya da gratis'e götürdü. Ya üç tane mağazayı gezeceğiz değil mi canım amcacığım? Boyun da gözükmüyor. <laughs> Çok kaslısın. Abi cidden bak kendimi çekiyor ve sen yoksun. <laughs> Furkan.
Onun için eğilmem lazım.
Evet, eğilmen gerekiyor. Boy bir altmış olunca işte. <laughs> Niye video çeken insanlar böyle garip garip bakıyorlar? Oğlum benim ayakkabımın beyazlığına bak lan. <laughs>
O ne? Ben de yerini biliyorsan mı?
A'da. Hayır manyak. A'da onlar. Tarak, tarak mı alacağım Furkan?
Hayır.
Acaba benim aldığım şeyi sana burada gösterebilir miyim? Şu ne lan? Ha, o da şeymiş. Annem bundan aldı. Çok güzel kokuyor. Bak.
Ya yeter ya. Aha WhatsApp şurada.
Evet, karşıdan karşıya geçmemiz gerekecek. Bundan alacağım.
Tamam. Bunu nereden aldın?
Ay poşet. Onu koy şuraya işte. Şurada.
Güzel. Evde altın var mı?
Var.
He?
Var. Ay şuna bak. Koy bir tane şuna.
Ne yapacaklar ama?
Tamam. Sanırım. Oğlum daha eve gireceğiz. Şunlara bak da. Şunun minicik olunca otuz lira.
Küçük çocukları bile
Evet. Şuna bir alana bir bedavaymış.
gerek yok.
He, var çünkü.
Evet, şöyle bir sonra alışverişimi tamamladım.
Çok güzel para harcıyoruz.
Nere?
O kadar sevinçliyim ki ölecektim.
Nere?
Gel eve.
Evet.
Yalnız fark etti mi? Kadın evimizde gratis poşeti var diye kışımızdan ayrılmadı. Şimdi eve girelim. Eve en büyükleri. Gel. Yeah. Oğlum çok kısa sürdü lan. Hiçbir şey çekemiyorum. Çıkıştan giriyoruz ama.
Lan çıkış mı? Buraya gidiyoruz.
Çıkıştan girdik, çaktırma. Bir tane bundan aldık. Furkan ucuz buluyor. Oha iki yüz on dokuz lira, yüz kırk dokuz lira çüş.
O yüzden buraya bakma.